Agresif Akbaba'dan hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomda Ramazan özel PUBG Mobile videosu yapıyorum ve PUBG Mobile'da oruç tutacağım. Evet, yanlış duymadınız, oruç tutacağım ki şöyle bu sefer aksiyona falan girmeden sakin maç çıkarmaya çalışacağım. Zaten şu anda da sola atlıyorum. Görmüş olduğunuz üzere boş bir yere atlayacağım. Yani kimsenin gelmeyeceğini umut ettiğim bir yere. İftarımızı ne zaman açacağız? İftarımızı da zaten görmüş olduğunuz gibi güneş batıyor. İftar saati yaklaşmış. Son 10 kişi kala ya da son alana yakın alan daralmaya başladığında iftarımızı açabiliriz. Hemen şöyle birazcık ne yapacağımızdan bahsedelim. Canımızı sadece bandajla basacağız. İlk yardım kiti kullanmak yok. Boost kullanmak yok. Sıhhiye çantası kullanmak yok. Onları son alana doğru orucumuzu açtıktan sonra kullanabiliriz. Ki hemen şöyle şurayı hızlıdan lootlayıp videomuza hızlı bir giriş yapalım. M16A4 iş görür. Ama bu da taarruz tüfeği olarak geçiyor. Öyle M416 gibi, AKM gibi güzel sprey atamıyorsunuz. Seri atış modu var. Ama yine de iş görüyor. Hasarı yüksek, güzel bir silah. Ama ben pek sevmiyorum. Bakalım burada nelerimiz varmış. Tamam, güzel. Bandaj güzel oluyor. Bol bol bandaj toplayacağım. Şöyle Thompson güzel oldu. Şöyle Deagle'ı atalım. Kullanmıyorum. Şöyle bir kask, yelek falan bir şey bulaydık. İyiydi. Şöyle şu holografik nişancılığı alalım. Lazer atalım. Tercihim değil. 2x olsa daha güzel olur da. Neyse. Şöyle hemen şuraları bir hızlıdan lootlayıp iftar saatini bekleyelim. Şöyle nereye doğru gidelim? Şöyle köprüye doğru yavaştan gidelim. Tutan varsa indiririz. Yavaş yavaş acele etmeden, çok koşmaya da gerek yok. Koşup ıslamayalım çünkü oruç tutuyoruz. Ve bu bot mu? Değil mi? Tamam, botmuş. Ki vurmasa iyiydi. Şimdi oruç tuttuğumuz için boost da basamıyoruz. Ki şöyle susturucu keskin nişancıyla sıkar alabilirim. Şöyle şu gereksizleri atalım. Tamam, devam. Bot da direkt vurdu ya. Boost basamadığımı biliyor herhalde. O da oruç tutuyordu herhalde. Bakalım başka adam var mı? Şurada bir motor var. Motora binmeyeceğim. Hiç güven vermiyor.
Şöyle yavaştan köprüye doğru gidelim ki ilk önce uzaktan bakacağım. Buralarda da adam olabilir. Sıkıntı. Her tarafta adam olabilir. Bu oyunda her kayanın arkasında, her taşın arkasında adam varmış gibi oynayacaksınız. Temkinli ve dikkatli. Ben öyle oynamıyorum ama olsun. Siz yine de öyle oynayın. Sona kalmak istiyorsanız benim yaptığım gibi yapın. Şöyle şu işaretimizi kaldıralım. Acaba köprü var. Nereden sıkıyor? Büyük ihtimalle susturucusu var. Ki burayı hiç beğenmedim. Şöyle bir köprüden geçelim anlarız. Köprüden mi sıktı yoksa başka yerden mi sıktı? Şöyle bir köprüden son gaz geçelim. Arabamızın benzini zaten bol bol var. Bakalım buradan mı sıkmış? Yo. O zaman köprüye pusu atabiliriz. Ya da diğer military köprüsüne de pusu atabiliriz. Ki drop da geliyor. Drop'a da gidebiliriz. Yani yapacak bir sürü şey var. O zaman biz drop'a gidelim. Evet, drop'u büyük ihtimalle military adasının üstüne atacak. Ki bakalım inşallah kafama atar diyeceğim de kafama da atmadı. Şöyle etrafımıza da bakalım. Evet. Bir kere tam kafama atsan şaşacağım ya. Vecihi. Bir kere de kafama attı oğlum. Airdrop'a pusu mu atsak, ne yapsak ya? Yapmaya bir sürü şey de var da ölmek de istemiyorum. Biraz temkinli oynuyorum. Ya, DBS var. Hiç sevdiğim bir silah da değil. Airdrop'tan kaldırmalılar bence. Acaba gelen olacak mı? Şöyle arabayı şu düzlüğe park edelim. Hemen şöyle kaçış yolumuz olur. Şöyle airdrop'a da bir pusumuzu atalım ya. Gelen giden var mı? Şimdilik temiz görünüyor ama hiç inanmamak lazım. Her an her yerden adam çıkabilir de şurada bir hareketlilik mi gördüm, bana mı öyle geldi? Bir de şuradan direkt headshot diyormuşum AVM ile. De en azından 3. seviye kaskım beni korur. Ve bir uçak daha geliyor. Bakalım bu airdrop'u nereye atacak? Buna gidelim en azından. Şöyle hadi at. Bir kere de önüme at. Ya kafama atmazsam bile önüme at, hemen gidip alalım ya. Evet, biri geldi. Duydum.
Gördüm. Ve indirdim. Güzel. Bakalım bunun neleri varmış. Bir kar 98. Topla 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 topla. Kar 98 istedim. M24 geldi. Şöyle şuna 6x'i takalım. Şu holoyu atalım. Biraz da şöyle 80 tane mermi atıp şöyle 7.62. Tamam. Lan sıkma. Bot musun sen? Aynen. Tamam, indirdim. Güzel. Şöyle boost basabilsek güzel olacaktı ya. Ramazan oruç tutuyoruz. Ki gerçi mermi yemek de orucu bozuyor galiba. Çünkü vücuda bir şey girmemesi lazım. Evet. Şurada hemen bir lootuma bakacağım. Şöyle şunu at. Diyeceğim de ya da al. Alev gizleyici. İşe yarar. Kompansatör falan var mıydı ya acaba şu adamda? Bir bakalım. Oraya da fişek atmışlar. Neyse, gitmeyeceğim. De, ben bu adamı nerede öldürdüm? Şurada bir yerde öldürdüm galiba. Adamı öldürdüğüm yeri de kaybettim. Şimdi neyse, tamam, boş ver. Ah, yok, adam değilmiş. Şöyle bir bakalım, militerde adam var mı? Bir araba var şurada. Bu taraflarda da kimse yok. Şöyle fişeğe uzaktan bakabiliriz. Ya da direkt bam güm dalıp fişeğe çökebiliriz. 3 seviye setimiz var. Biraz da ona güvenerekten oynuyorum. Şöyle şuradan yavaşça geçelim. Şöyle bir anda dalsam, adamı essem gayet güzel olur. Benzin sıkıntımız da yok. Arabanın deposunun yarısı dolu. Fullemiştim daha geçen de mazot indirime girince. Gördüm. Ve indirdim. Groza mı? Neyse, almayacağım. Şöyle fazlalık mermileri atalım da. Şu 3x'i de atalım.
Şöyle dikey tutamacı alalım. Nerede dikey? Al. Kompansatör var mı? Yokmuş. Şöyle birazcık da mermi alıp gidelim. Canımı fullemeye yer arayacağım. Ya da şuraya girip de canımızı fullleyebiliriz. Tamam. Bandaj sarıyoruz ki bandaj orucu bozmuyor. Yani vücuda bir şey girdiği yok. Ağrı kesici ve enerji içeceğindeki gibi bir şey yiyip içmiyoruz. Tamam. Bakalım başka gelen giden olacak mı? Ya da ben arabamı alıp gitsem mi ya? Aynen, ben arabamı alıp gidiyorum. Ki airdrop attı mı atmamış. Neyse şöyle alanın ortasına doğru yavaştan yola çıkalım biz yine. Lan yavaş. Nereden sıktın sen? Nereden sıktın? Görmedim. En tehlikeli adam görmediğin adamdır. Orada bir şey yanıp sönüyor da. Ben gidiyorum abicim. Ne haliniz varsa görün. Lan araba takıldı. Nereye park etti onu? Ve indirdim. Güzel. Şuradan şöyle buggy'yi alıp alana doğru gitmek istiyorum yavaştan. Oo, heyecanlandım. Kalbim küt küt atıyor. Lan red zone'daymışım. Çık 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 çık. Ben de biri bomba attı zannettim bir anda. Evet, hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi enerji içeceğimizi içip iftarımızı açıyoruz. Ve iftarımızı açtık. Bir tane daha iç. Bu da benden. Benden. Şöyle bir tane de ağrı kesici al. Hemen şöyle namazımızı da kılalım. Evet. Ve iftarımızı açıp namazımızı da kıldık. Ve şimdiki tek amacımız birinci olmak. Evet. Ve şurada bir tane araba var. Neyse. Şimdi o evler tehlikeli. Ki alan kapansın. Yoluma doğru devam edeceğim. Şöyle şu kapıyı kapat ya. Aha, airdrop. Ben onu uzaktan keserim. Ki alan evlerde de değil. İnşallah beni gören olmaz.
Bakalım airdrop'a gelen var mı? Yok. Şu anda onu benim gibi kesen bir 2-3 kişi daha olabilir ki zaten 5 kişi kalmış, biri benim, 4 kişi var. Şu evlerde araba vardı ama orası çok tehlikeli. Oralardan biraz sıkıntı ediyorum. Şöyle etrafından dolanarak alana gireceğim. Ve burada da bir tane yılana denk gelmezsek iyi. Bir an adam gördüm zannettim de oyun kasma, kendine gel. Hemen şöyle şu airdrop'a da yavaştan bir... Lan birader sıkma. Lan. Daha DBS için miydi bu? Şöyle bir alana girsem. Seni de göremedim. Oo. Tamam. Ki şöyle arkamdaki eleman da sıkıntı. Arabayla demin evlere geçti. Patladı. Orada bir adam var. Solumda bir adam var. Arkamda da bir adam varmış. O da yılanlıyormuş. Neyse. Bu videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağ alttaki butona basarak siz de akbaba olabilirsiniz. Birazdan ekrana bir şey gelecek. Orada bir oynatma listesi, bir tane de video var. Oynatma listesine tıklayıp istediğiniz videoyu izleyebilirsiniz. Oradaki videoya tıklayıp da çok güzel videoya gidebilirsiniz. Yine ortada adını bilmediğim bir zımbırtı her ne altı onunla var. Ona tıklayıp siz de akbaba olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.